Adamı gördüm. Öldürdüm ikisini de.
Eline sağlık. Bu kadar dengesiz bir alan atabilir mi oyun ya?
Arkadaşım. Lavuklar ya. Avlıyorlardı az kalsın. Adamı miniyle taradım biliyor musun?
Ya mini işte daha seri atış atıyor ya.
Aynen.
Diğer silahlara göre, diğerlerine göre. O yüzden bir tık daha mantıklı. Ama işte hasar abi yani.
Evet.
O sıkıntı.
Keskin nişanda o şey otomatik kom falan var yine burada. Diğeri şurada bir yerde vurdum diğerini de. Susturucusu var. KNT susturucusu.
Uzatılmış KNT susturucu mu var dedim.
Aha.
AR susturucuyu bıraktım.
Tamam. Alan uzakta bu arada. Ya çok uzakta değil de şeye göre uzak.
Evet.
Alana göre. Şey yapabiliriz ya, paraşütle inebiliriz aslında oraya.
Aynen aynen. O geldi benim de aklıma.
Hmm. Şu tarafa doğru atlamaya çalışacağım. Hatta şu köşeye de atlayabiliriz de. Da, oraya atlarsak evlere götürürüz. Açık veririz.
Köprü ne alemde acaba? Köprü dolu mu ya?
Köprü boş gibi gözüküyor ama şu sol alt tarafa dolu olabilir.
Köprü dolu dolu. Çatışıyorlar.
Aynen gördüm şurada.
Evet. Bana sıkıyor bir tanesi.
Şurası dolu.
Önümüzdeki evler dolu değil mi?
Aynen.
Nereye oynayacağız abi biz?
Kaldık ortada. Her tarafımıza çıkan
Yani şimdi arka taraf var. Arka taraf sıkacak.
Evet.
Onlara açık kalacağız.
Şöyle yapabilirsek aslında. Yat lan. Şuraya yatabiliriz ha. Gel gel hemen yat kardeşim. Yatabiliyor musun?
Allah'ım ya. Yatma değil de şu anlık yatmadım da.
Hani arkaya markayı
İslemişler.
şu karşı taraf bize gelecek zaten mecbur.
Evet. Ya köprü şey yapmadığı sürece şu yukarıdaki evden de gözüküyorum ben ama.
Uçak senin sesine sokayım değil mi?
Adamı gördüm. Köprü çıkıp bize doğru oynarsa sıkıntı.
Aynen. Çok pis yer verdi ya.
Acayip kötü. Önümüze de drop indi. <laughs> Dere yatağına. Ha, şu çatışanlar köprüye sıkıyorlar.
Ay şerefsiz sen beni nereden gördün lan öyle? Adam beni nereden gördü lan öyle? Ben şu drop'a koşuyorum.
Dikkat, karşı tarafta gelecek.
Aynen. Hatta direkt karşı tarafa geçeceğim.
İki tane yedin. Bu ne abi, hemen üstümde adam ya.
Senin o tarafta adam var ha.
Tamam.
Ben de gördüm. Lan yatıyormuş buraya.
O gitti.
Çok iyisin be kardeşim be. Çok iyisin be. Karşıya bak, sis var senin sağında, gördün mü? Şu tarafta.
Sen onu bitirebiliyor musun?
O öldü mü o?
Yok yok.
Nak değil mi o?
Arkadaşı geldi.
Tam arkadaşı gelsin ona. Bomba atacağım.
Gördüm gördüm gördüm.
Geldim arkadaşı. İndim arkadaşı yanına, inmedim.
Başka bir daha var. Başkasıydı bu. Sol dıştan sıkıyor bana.
Evet.
Arkanda var.
Ben yattım oraya. Merak etme. Bak şuradaki adama dikkat et. O işaretimdeki orada. Nasıl ya? Tamam, bu taraf öldü.
Ön taraf mı?
Bu yok yok, senin aklamış olduğun vardı ya burada benim arkamda.
Ha. Öldü tamam.
Tamam, bu benim turuncu işaretteki duruyor. Nak. Öldü. Öldü.
Onu yukarıdan biri.
Şu ağaç, yukarıki ağaç. 1-7. 2-7.
Tamam.
Nak.
Süper. Bir kişi kaldı.
Onun arkadaşı muhtemelen kalan.
Tamam. O smoke. Benden haberleri yok. Sen yukarıda öldürdün onu değil mi?
Yukarı sis var ya yukarıdaki. Bu arada suyun içi bug'lı galiba. Suyun içinden adamı görebiliyorsun. Çok iyi be.
Öldü senin. Yukarıda. Öldü.
Çok iyisin kardeşim.
Sen ne kardeşim?
İyi geceler. En sonunda.
Abi.
Lanet olsun ya bugün.